Merhabalar, ben Dicle. Adres class'ında il, ilçe ve mahalleyi tanımladık. Tedarikçiler class'ında e, tanımladığımız adres class'ını kullandık. Yeni bir adres oluşturacağımızı söyledik. Tedarikçi türünü şimdilik boş bıraktık constructor yardımıyla. İzinler class'ında haftalık izin, yıllık izin, kullanılan izini tanımladık. Constructor yardımıyla yıllık izine on dört verdik. Kalanı hesapla fonksiyonu sayesinde yıllık izinle kullanılan izni birbirinden çıkarıp return ettik. Ürünler class'ında ürün türü, ürün fiyatı, stokları ve son indirim tarihini tanımladık. İndirim class'ını ürünler class'ının alt class'ı olarak tanımladık. İndirim oranını tanımladık. Çalışanlar class'ını burada tekrar kullandık. Constructor yardımıyla çalışanlar class'ının aggregation ilişkiyle buraya bağlanmasını sağladık. Private indirimli fiyat fonksiyonunu oluşturduk. İndirimli fiyat için kullanılacak işlemleri burada yazdık. Return ettik. Müdür indirimi diye fonksiyon tanımlayıp yukarıdan private olan fonksiyonu haftalık ürünler ve müdür olması koşuluyla return etmesini, isim soyisim, çalışan türü, alınan maaş ve çalışma süresini tanımladık. İzinler ve adres class'larını burada kullandık. Constructor yardımıyla yeni izinler ve yeni adreslerin oluşmasını sağladık. Çalışan türünü boş verdik. Maaş hesapla fonksiyonuyla çalışanlarımızın maaşlarını belirledik ve return. Terfi fonksiyonunda ise terfi ettiğimiz kişinin maaşının maaşından daha düşük bir fiyat belirlenmemesini sağladık. Marketler class'ında ürünleri liste olarak tanımladık. Çalışanları liste olarak tanımladık ve yeni bir adres oluşturduk. Yeni adres, yeni liste ve yeni çalışanları constructor yardımıyla belirledik. Çalışanları listele fonksiyonu sayesinde çalışanları listeledik. Maaş hesaplaması yapıldı burada. Burada adresi girilmeyen kullanıcıların listelenmemesi sağlandı. Burada listeleme yapılıyor. Yani result'a aktarılıyor listeleme. İsim, soyisim, çalışan türü, adres, izinler, alınan maaş ve çalışma süresi listelemesi yapılıyor. Return ediliyor sonra result. Ürün listele fonksiyonu sayesinde ürünler listeleniyor aynı şekilde yukarıda olduğu gibi. Form class'ına geldik. Tedarikçi butonunun tıklanması durumunda üç farklı tedarikçi üretiliyor ve bunların tedarikçi türü atanıyor. Adres bilgileri atanıyor. Message box'ta bunların bilgileri veriliyor. Market butonu tıklandığında market bir ve market iki oluşturuluyor. Çalışan girişleri yapılıyor. Çalışan türü, isim, soyisim, adres, kullanılan izin, haftalık izin günü, çalışma süresini veriyoruz. Ne zaman başladığını daha doğrusu. Burada altı tane kullanıcı için de yaptım aynı şeyi. yedinci kullanıcı adresi olmayan bir kullanıcı olarak geliyor karşımıza. Ve bunlar market class'ına aktarılıyor. Market bire aktarılıyor ve market ikiye aktarılıyor. üçe üç dağıtılıyor. Ve message box'ta çalışanlar listeleniyor. Gördüğümüz gibi çalışanları listeledik burada. Ne kadar gündür çalıştıkları burada yazıyor. yedinci kullanıcı olan kişinin burada yer almadığını görüyoruz. Şurada belirlediğimiz yedinci kişinin olmadığını görüyoruz. Ve ürünler kısmına geçiyoruz. Ürünler kısmında temizlik, gıda, haftalık indirim ürünleri Diye üç tane indirim oluşturuyoruz. Bunların stoklarını veriyoruz ve son indirim tarihlerini veriyoruz. Ve bunları market bire alıyoruz. Market iki ürünleri için de aynı şeyi yapıyoruz. Message Box'la market bilgilerini veriyoruz. Onu da göstereyim. Market birin gıda ürünlerinin stoğu ve indirim tarihi diye gidiyor aşağıya doğru. Hepsi için yapıyor. Terfi yapma bölümüne geliyoruz. Üçüncü çalışan için yüksek bir terfi maaşı veriyoruz. Dördüncü çalışan için on veriyoruz. Böylelikle sağlamasını yapmış olacağız. Burada message box'ta ikisini de veriyoruz. Çalışan maaşı biri çok yüksek bir rakam olmuşken on lira verdiğimiz ise beş bin kalmaya devam etmiş müdür olduğu için. İndirim butonunun tıklanması durumunda çalışan bir indirim class'larını çağırdık. Bunları aggregation ilişkiyle birbirine bağladık. Ürün türünü atadık burada kalıtım sayesinde. Fiyatını ve stoklarını da kalıtım sayesinde atadık. Çalışan türünü müdür olarak verdik. Müdür indirimi fonksiyonunu çağırdık. Eğer müdür indiriminden sıfır gelirse, sıfır return edilirse buraya girmemesini istedik. Aşağıya da kasiyer verdik ve burada da müdür indirimi sıfır gelmesi dahilinde buraya girmemesini istedik. Birinci message box'ımız geldi. yüz liradan seksen liraya düştü. İkincisi ise gelmedi. Bu kadardı. Teşekkür ederim.